Son yıllarda yapılan radar taramaları ve jeolojik analizler, Mars'ın yüzeyinin altında kapsamlı lav tünelleri bulunduğunu gösteriyor. Bu tüneller eski volkanik akıntıların oluşturduğu ve lavın boşalmasıyla geride kalan büyük yeraltı yapılarıdır. Ölçümlere göre boyutları dünyadaki benzerlerinin onlarca katına ulaşabiliyor. Bu alanlar kozmik radyasyonun ve aşırı sıcaklık değişimlerinin önemli ölçüde azaldığı doğal, korunaklı bölgeler sunuyor. Bu nedenle birçok uzay ajansı gelecekteki Mars yerleşimleri için bu tünelleri potansiyel yaşam alanı olarak değerlendiriyor. Simülasyonlar yerleşim modüllerinin bu ortamlarda daha stabil ve enerji açısından daha verimli çalışabileceğini gösteriyor. Bu veriler Mars kolonizasyonunun muhtemel ilk adımlarının yer altında atılacağını düşündürüyor. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.